Şimdi öncelikle o sözün orijinali altı şişhane üstü kebap şeklinde olacak.
Keban mı?
Kebap. Altı şişhane üstü kebap.
Altı kavak üstü şişhane.
Ya hacı nereden uyduruyorsun?
Ya da öyle diyorlar.
<laughs> Orijinal altı kavak üstü şişhane.
Orijinalini de söyleyin. Öyle de derler. Bu, bu biraz da aslında
Evet.
Nereden uyduruyorsun hacı ya?
sen söyledin ya altı Kasımpaşa falan diye. Cumhurbaşkanı Kasımpaşalı ya, laf çakmak için oradan belki.
Ne bileyim, benim de aklıma gelmedi. Ya yok ya, ben altı neydi şişhane bir şeydi ama.
Yok, şaka yapıyorum. Bu, bu daha çok bitirim dediğimiz böyle hani toplumumuzdaki şeyler tarafından kullanılır. Şimdi o da oluyor.
Altı kaval üstü şeşhane şeklinde.
Altı şişhane üstü kebap diye de söyleniyor.
Şeşhane miymiş?
Evet.
Şişhane çeşitli hmm. atasözlerimiz, deyimlerimiz, laflarımız.
Evet.
Şimdi ben bu tartışmaya biraz da şaşırıyorum. Barış Bey'in durmadan hukuk anayasa, hukuk anayasa deyip aslında önümüze gelen mal dediği anayasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değiştirilmedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şekillendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekilleri asıl değildir. Asıl olan halktır. Onlar adı üstünde vekildir. Halkın vekalet verdiği kişilerdir. Şerefli bir görevdir. Önemli bir görevdir. Ama onlar vekildir, millet asıldır. Anayasa değişikliğini halkın vekalet verdikleri üç yüz altmış kişi, o zamanki şey daha fazla, beş yüz elli idi, daha azdı. Bir araya gelip olmadı. Olmadı. Anayasayı değiştirmek için gerekli sayıya iki bin on yedide ulaşılamadı. Vekalet verdiklerimiz yapamayabilir demokrasi içinde. Dediler ki o zaman asıllara bir gidelim. Referandum asıllara gitme işidir. Halka soralım. Sizin önüne gelen dediğiniz beğenin beğenmeyin. Halkın önüne gitti. Halka soruldu. Sevgili halk, C H P'lisi, H D P'ye oy vereni, her türlü kim varsa, bütün seçmen size soruyoruz ya. Bu anayasayı kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz? İşte açık yazılı, buyurun okuyun, okuduk. Evet ya da hayır deyin iki bin on yedide. Halk da gitti baktı. Hayır diyenler de oldu. Evet diyenler de oldu. Birbirine de yakın çıktı. Ama evet diyenler fazla çıktığı için sizin bahsettiğiniz metni, yani az önce okuduğum metni, Cumhurbaşkanı erken seçime gidebilir denen metni bu halk kabul etti. Ve sistemi değiştiren halkın kendisi oldu. İster M H P hazırlasın, ister AK Parti M H P'nin hazırladığı anayasa metnini hiç bakmadan kabul etsin. Bakan halk oldu sonuçta. Dolayısıyla sizin anayasaya aykırı dediğiniz şey, birincisi erken seçim anayasaya asla aykırı değil. Anayasadan okuyorum. Erdoğan Aktaş anlaşılıyor. Cumhurbaşkanı seçimlerin yenilenmesine karar vermesi halinde diyor. Meclis de verebilir, Cumhurbaşkanı da verebilir. Yani on dört Mayıs'ın hukuki olarak hiçbir sıkıntısı ve tartışılacak tarafı yok. Zaten muhalefet de ne dedi?
Hangi seçim kanununa göre yapılacak?
altı Nisan'da kanun çıktığı için bir yıl geçecek, altı Nisan'da bitiyor.
Ee,
Seçime göre bakmaz. Seçimden önce doldurması gerekiyor. Bu da yazılı.
ne güzel.
E bu da yazılı Barış Bey. Bu da hukukumuzda yazılı. Siz itiraz ediyorsunuz ama siz sanki bunlar hoşunuza gitmediği için hoşunuza gitmeyen her şeyi bunlar hukuka aykırı, anayasaya aykırı. Ne kadar hukuka ve anayasaya aykırı dediğiniz şey varsa hepsi de hukuka uygun. Hukuka uygun olmasa yapamazsınız zaten. İşini yani bakıyorum. Bir şey söylüyorsunuz. Hangi savcı yapacak bunu? Hangi hakim yapacak bunu? Ha, ha, hakimlere, savcılara laf üstüne laf. Ya ülkemizin hakimlerinin, savcılarının, sizin için söylemiyorum Barış Bey, yani genelde böyle yapılıyor ya. Ülkemizin hakimlerinin, savcılarının elimizi bir çekelim ya üzerlerinden.
Ya onu iktidara söyle kardeşim, onu bize ne söylüyorsun?
Hakimlerimizin, savcılarımızın çoğunluğunun, bakın aralarında iyi olmayanlar da var.
İktidar çeksin üzerine.
Her meslekte olduğu gibi. Ama ülkemizin hakimleri, savcılarının yüzde doksanın üstü kalitelidir. Kalitelidir. Bizim ülkemizin hakimleri, savcıları kalitelidir. Bizim ülkemizin doktorları kalitelidir.
Öyle dediğin için o yüzde onu sana dava açabilir şu an.
Bak bizim ülkemizin doktorları kalitelidir. Ama ha hakim savcılarımız, ben oran olmadı yüzde doksan üstü diyorum yani yüzde doksan dokuz da diyebiliriz. Ama arada evet iyi olmayanlar da var. Suç işleyen de var. Yok mu hakim savcı suç işlemiyor mu? Münezzeh değil ki.
Evet.
Ama bir laf oldu. Canan Kaftancıoğlu bugün bir şey paylaşmış. Hani hakim savcıdan konu açıldı ya. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un Kaftancıoğlu'na açtığı dava reddedilmiş. Canan Kaftancıoğlu da iki sıfır diye yazmış. İşine geldiği zaman gol atmış oluyor. iki sıfır oluyor.
Evet.
Ben diyor daha çok diyor. Hedefim beş sıfır diyor. <clears throat> Hedef mi olur ya? E Canan Hanım, hani Türkiye'de hukuk yoktu? Hani Türkiye'de hukuk yoktu? Sizin lehinize işleyince iki sıfır diye tweet atıyorsunuz. Bu mudur yani? Dolayısıyla e, erken seçime gidilmesi hususunda hiçbir tartışma yok. Meral Akşener Mayıslar bizimdir dedi. Kemal Bey on dört Mayıs'a tamam dedi. Tamam diyorlar. Eğer bir itirazları varsa, bakın hukuki bir itiraz varsa lütfen itiraz etsinler. Hukuk ne diyorsa o olsun. Sana bana göre değil, yazılana göre olsun. Olmaması gerekiyorsa on dört Mayıs, eğer yanlışsa olmasın. Ama baktığınız zaman kanunumuz buna yanlış demiyor. Cumhurbaşkanının ikinci defa toplumda böyle bir tartışmanın olmadığını da söyleyeyim. Biz konuşuyoruz burada. Niye konuşuyoruz? Çünkü siz olamaz dediğiniz için konuşuyoruz. Eğer olamıyorsa gene gidilsin mahkemelere. Hangi hakim, hangi savcı demeyin. Gidilsin. Bunun kararını onlar versin. Daha olmuyorsa topluma gidecek zaten Cumhurbaşkanı seçim için. Eğer hukuksuz bir şekilde tekrar aday oluyorsa toplum gerekeni yapsın. Yani burada toplumun önüne giden bir süreç var. Yani Cumhurbaşkanı şunu dese, ben seçildim.
iki bin yirmi üçte seçim falan yok. Ben devam ederim yasalara göre. Geçiyorum bunu. Bir yıl daha devam ederim dese tamam oturalım konuşalım. Nerede bir yıl yazıyor deriz. Nerede iki yıl daha devam eder yazıyor deriz. Ama Cumhurbaşkanı da halkın önüne gidecek. Eğer siz haklıysanız halk seçmez. Siz haksızsanız halk seçer. Halk da zaten görüyor bunu. Yani bizim detaylı ve anayasa efendim detaylı yazılsın. İşte şu da yazılsaydı diyorsunuz ama bu neye benziyor biliyor musun Erdoğan Aktaş? Hı hı. Efendim bu kurumuş ağaç gövdelerinden yapılan kağıdın üzerine yirmi dokuz harfle kelimesi kelimesine yazı yazabilmem için gerekli aracı verir misin demeye benziyor. Kalem demek yerine. Şimdi kalem deyince, kalemi ver deyince anlaşılıyor.
E, kalemi de yazmadılar işte hacı.
He işte bu kadar uzatılsın mı?
Şöyle, kurşun kalem mi, dolma kalem mi, tükenmez kalem mi?
Anayasamız, anayasamız Barış Bey.
Hukukta belirtmek zorundasın.
İşte tamam, hukukta zaten güzel bir şey söyledin. Belirtilmiş burada. Burada anlaşılmayan bir şey yok ki. Yani anlaşılmayan bir şey kalmadığı için. Ama bunun dışında evet dolma kalem mi türünü belirtirsin. Burada onlar belirtilmiş. Teşekkür ediyorum. Ama Barış Bey'in dediği detay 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 dediğiniz zaman anaokulu seviyesine indir. Okut anaokulu çocuklarına anayasayı. Anayasa halkın anlayacağı ortak bir dille yazılmış. Burada da çok sahih ve net bir şekilde gözüküyor. Ben e, üç yüz altmış noktasında şu anda Cumhur İttifakı'nın üç yüz otuz dört vekili zaten var. Mecliste bu işin olması için yirmi altı vekil lazım. Biri Büyük Birlik Partisi üç yüz otuz beş, onu da kattım mı yirmi beş vekil kalıyor. yirmi beş vekil dese çıksa ki tamam erken seçime meclis götürdünüz dese şu anda götürebiliyor.
Tamam. Bulsun üç yüz otuz, üç yüz altmışı.
Ama bir saniye, şu anda buna da gerek yok. Çünkü diyor ki Cumhurbaşkanı seçimi öne alabilir. Burada yazıyor. Tam, tam da okuyabilirim yani algı olmasın. Cumhurbaşkanı seçimlerin yenilenmesine bakın bu yazıyor.
Tamam. Ama aday olamaz.
Karar verebilir.
Aday olamaz ama.
Var mı öyle bir cümle orada?
Öyle bir cümle yok. O Barış Bey'in kendi yorumu işte.
<laughs> Yok yani öyle bir şey.
Burada öyle bir cümle yok. on dört bak şunu ayıralım. on dört Mayıs tarihi yasalara uygun mudur? Cumhurbaşkanı'nın tekrar aday olması uygun mu? on dört Mayıs yasaları ben onu okuyorum. Uygun. Bitti.
Peki.
Cumhurbaşkanı seçilmesiyle ilgili de
Cumhurbaşkanı karar alır ama kendisi aday olamaz.
bak öyle bir şey yazmıyor.
Toparla lütfen.
Sevgili halk, vatandaş, okudum programın başında. Barış Bey'in dediği, ya bakıyorum, aha telefonu ters çevirip bakıyorum, yan çevirip bakıyorum, aday olamaz yazmıyor.